Cuma hutbesi, namazın önemi. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz, kainatı bizim için yaratmış, bizlere doğru yolu gösteren kitap ve peygamber göndermiş. Bize ahlaklı insan olmayı öğretmiştir. Bütün bunlar karşısında bizlere düşen, ona kul olmaktır. Zira insan için en yüksek mertebe ve saadet sermayesi, Yüce Allah'a kul olmak ve ibadette bulunmaktır. Kulluk ve ibadetin en kapsamlısı ise namazdır. Namaz, Hazreti Peygamber'in, S A S beyan ettiği üzere, dinin direği, kurtuluşun anahtarı, imanın nuru, müminin miracıdır. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: namazı dosdoğru kıl. Şüphesiz hakkıyla kılınan namaz, hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Bir okuduğum hadis-i şerifte ise şöyle buyuruluyor: Efendimiz S A S bir gün ashabıyla sohbet ederken onlara, birinizin kapısının önünden bir nehir aksa ve o kimse, günde beş defa bu nehirde yıkansa, vücudunda kir kalır mı, diye sordu. Eshab, kalmaz, ya Resulallah, diye cevap verdi. Bunun üzerine Resul-ü Ekrem, S A S, şöyle buyurdu, işte beş vakit namaz da bunun gibidir. Allah, kılınan bu namazlarla günah yüz otuz iki. Namaz, kulun bizzat Rabbine arzuhalidir. Namaz, nice feyiz ve bereketle dolu manevi bir yolculuktur. Genç ile yaşlıyı, zengin ile fakiri, güçlü ile zayıfı, siyah ile beyazı aynı uğurda ve aynı huzurda buluşturan muazzam bir birlikteliktir. Muhterem müminler, aynı kıbleye yönelişimiz, birlikteliğimizin simgesidir. İftitah tekbirimiz, güzelliklere ve ahlaka kapı aralayışımızdır. Kıyamımız, bizim için her gün bir doğruluk dersidir. Kıraatimiz, Cenab-ı Hak ile konuşmamızdır. Rükûmuz, bize tevazu öğretir. Bize topraktan geldiğimizi öğreten secdemiz, Rabbimize en yakın olduğumuz andır.
Tahiyyatımız, Rabbimizle ve müminlerle barış oturumumuzdur. Selamımız, namazda taşıdığımız bu ruhu, hayatımıza taşıma isteğimizdir. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz, Peygamberimize ve onun şahsında bütün müminlere hitaben, kendin namaza devam ederken eşine, çoluk çocuğuna da namazı emret. Senden rızık istemiyoruz, biz seni rızıklandırırız. üç. Buyurmaktadır. Allah Resulü, S A S, bu emrin gereği olarak her sabah kızı H Z Fatıma'nın kapısına uğrar ve, ey ev halkı, haydi, namaza, dört, diyerek onları namaza davet ederdi. Bugün bizler de aynı şekilde hem kendimizi hem de ailemizi namaza alıştırmakla sorumluyuz. O halde, namazın huzur, güven ve sükunet veren ortamından ailece mahrum kalmayalım. Aziz müminler, namazlarımızı kazaya bırakmadan vakti vaktinde kılmaya çalışalım. Beş vakit namazı camide kılmaya özen gösterelim. İşçi, işveren, amir, memur, çocuk, genç, yaşlı hep beraber cuma namazında buluşalım. Eş, dost ve arkadaşlarımıza namazları camide kılmayı tavsiye edelim. Ahiret yolculuğumuza cami avlusundan uğurlanacağımızı unutmayalım. Hutbemi şu dua ile bitirmek istiyorum. Allah'ım, bizi, aile fertlerimizi ve neslimizi namaza devam edenlerden eyle. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Hollanda Diyanet Vakfı. dört Tirmizi, Tefsir Kur'an. Hayırlı cumalar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.